Ben bu disi ailene yazmadım kanka. Gelip boşuna alınma. Ciğerin beş kuruş eder mi acaba? Atakanla Ercan'a söz mü yazdırdın? Bir daha içine boşalmam sen kaşındın. Hayır mesele şu ki şunu anlamadın. Eğlencesine yapıldı soktumun parçası. Şehinşah'tan aldığım üç cümle, senin yaptığın resmen bize işkence. O s*ktimin sözlerini kim takar sence? Kedime dinleteyim prensese. Evden kaçar bulur bir pencere. Hırsını yenemedin mi? Evine geleyim mi? Bodrumuna işeyim mi? Dişlerini rencide edeyim mi? Hırsını yenemedin mi? Evine geleyim mi? Bodrumuna işeyim mi? Dişlerini rencide edeyim mi? Hırsını yenemedin mi? Evine geleyim mi? Bodrumuna işeyim mi? Dişlerimi rencide edeyim mi? Seni gidi beni çekemeyen, sizi gidi benim penisimi yiyip bitirenler. Sırf o dişlerim için senden tiksindim. Sikimde mi sence attığın o diss? Bisikletini sikim abaza piç. iki yüz elliye mi iteledim? Bence o seni sikti. Uğraşmadım kimse gelip sormasın. Çok uğraşsam olurdum bok torbası. Karşında fri atıyorum Burak bozması. Anladın mı beni Pulat soyadlı? Atakanla Ercan'dan söz anlamına koyduğun aptalı. Çok uğraşma bence yazmaya. Çevremde tur attı.